Sevgili öğrenciler merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Birinci sınavınıza yönelik hazırlık çalışmalarımıza konuşma kısmı ile devam ediyoruz. Sizler için işlediğiniz bütün konulardan örnekler taşıyan özgün bir sınav çalışması hazırladım. Hep birlikte videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Birinci ünitenizde bulunan bütün soru kalıbı örneklerini bir araya getirdim. Toplam 9 tane sorum var ve benim soru başlığım bana diyor ki "Introduce yourself and talk about the classes you like." Kendini tanıt ve sevdiğin derslerden bahset. Aslında bütün üniteyi tek bir paket haline getirdik gibi düşünebilirsiniz. Ben öncelikle soruların telaffuzunu yapacağım. Bu soruyu sesli bir şekilde duyarsanız ne anlama geldiğini duyabilin diye. What is your name? İsmini soruyor. How old are you? Kaç yaşındasın? Where are you from? Neredensin? Memleket, ülke. Where do you study? Nerede çalışıyorsun? Sizler okulda çalışıyorum, okuyorum demeniz lazım. What is your favorite lesson? Which classes do you like? Sırasıyla favori dersin nedir ve hangi dersleri seversin? How many English lessons have you got? Do you have today? Bugün kaç İngilizce dersin var ya diyorum. How many languages do you speak? Kaç tane dil konuşuyorsun? What is your nationality? Milliyetin nedir? What do you dislike? Neyi sevmezsin? Bakın, what do you like? Neyi seversin demiyorum. Sırasıyla cevap örneklerine bakalım. Zaten çevirileri de yanda mevcut olacak. My name is Satoshi. I am 11 years old. I am from Van. I study at Atatürk Middle School. My favorite lesson is English. I like maths and English. Buraya kadar mesela bu ilk 5 cümleyi kendi isminiz, yaşınız ve memleketinizle, okulunuzla değiştirerek ve favori derslerinizle değiştirerek cümle kalıplarına bağlı kalarak bir metin halinde sunabilirsiniz. 5 cümle neredeyse bir konuşma sınavının tamamı oluyor. 6'dan 9'a kadar olan kısmı ise ikinci bir kısım olarak düşünebilirsiniz. Devam edelim. I have two English lessons today. Two, I speak English and Turkish. I am Turkish and I dislike solving problems. İkinci sorumla devam ediyorum. How can you go to the pharmacy? Give the directions. Pharmacy, eczane, yani şu binaya nasıl gidebilirsiniz diyorum. Yönelimleri veriniz. Starting point, başladığımız nokta burası. Hemen inceleyelim. Turn right into the blue street. Blue street, mavi sokağa doğru sağa dönüyormuşuz. Döndük.
Go straight ahead. Düz devam edin. Düz devam ettik. Turn left into the yellow street. Yeşil, yani pardon, sarı sokağa doğru sola döndük. Turn right into the green street. Green street, yellow street, yani sarı sokağın sonunda yeşil sokak var. Sağa doğru döndüm. Şuraya geldim. It is next to the bookshop. Next to the bookshop. Kitap dükkanının hemen yanındaymış diyorum. It is on your left ve bizim de solumuzda kalıyor. Bu şekilde öğretmeniniz size bir harita verip örnek bir şekilde yol tarifi etmenizi isteyebilir. Bütün soru kalıplarını, cümle kalıplarını kullanarak tarifleri verdim. Siz haritada mesela buradan başlayıp library, kütüphaneye gitmek ya da bank, bankaya gitmek gibi farklı sorular ve cevaplandırmalar yaparak kendinizi test edebilirsiniz. Üçüncü sorudan devam ediyorum. Describe the locations of the buildings on the map. Yine aynı haritayı kullanıyorum ancak bu sefer ne demişim? The locations of the buildings, yani binaların konumlarını veriniz. Bu sefer sınıf içerisindeki arkadaşlarınızın oturuş düzeni olabilir, sınıf içerisindeki materyallerin sınıf içerisindeki sıralanışı olabilir ya da bir harita üzerinden kim neyin arasında, karşısında gibi ifadeler sorulabilir. Ben harita üzerinden sizlerle birlikte değerlendirmesini yapıyorum. Takip edelim. Between, arasında demekti. I am between the souvenir shop and the cafe. Başlangıç noktamız burasıydı ya. Ben hediyelik dükkan ve kafe arasındayım şeklinde cümlemi kurdum. Opposite. The pharmacy is opposite the bank. Eczane bankanın karşısındadır şeklinde cümlemi kurmuşum. Behind, arkasında anlamına geliyor. The school is behind the grocery. Marketin arkasında okul vardır. Dördüncü cümlem ise in front of, önünde. The toy shop is in front of the library. Toy shop, oyuncakçı dükkanı kütüphanenin önünde. Ve beşinci son cümlem ise next to the barber shop is next to the bakery. Barber shop, berber dükkanı hemen bakery, fırının yanında bulunuyormuş. Bu şekilde ifadeyi kullandım. Sizler de bunları kendi cümlelerinizde mesela grocery ya da shopping mall, kullanmadığımız bank gibi, bakery gibi binaları harita üzerinde değerlendirerek, yazarak sesli bir şekilde, özellikle konuşma sınavı olduğu için ayna karşısında pratik yaparak, telaffuzu çalışarak hazırlanırsanız 100 puan alabilirsiniz. Sevgili öğrencilerim, buraya kadar sizlerle birlikte çok güzel bir konuşma sınavına hazırlık çalışması yaptık. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.